Kıymetli izleyicilerim, kanala hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda dijital pazarlama, e-ticaret, girişimcilik dünyası, sizlere tecrübelerimi, zaman zaman da motivasyon videoları çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumsa tabii ki e-ticaretle ilgili ana konularımızdan bir tanesi. Konumuz çiçeksepeti. Çiçeksepeti ile ilgili daha önce hiç konuşmamıştık. Birçok pazar yeriyle alakalı e, videolar yaptık. Birçok pazar yeriyle alakalı konuştuk. Üzerinde e, tartıştık. Nasıl satış arttırılır, nasıl mağaza açılır vesaire ama çiçeksepeti ile ilgili hiçbir şey yapmamıştık. Bugün çiçeksepeti ile ilgili çiçeksepeti'nde nasıl mağaza açabiliriz? Çiçeksepeti'nde daha çok hangi ürünleri satabiliriz? Hangi ürünleri satarsak çiçeksepeti'nde daha başarılı oluruz? Sizlere biraz bunları aktarmaya çalışacağım. Çiçeksepeti'nde neler yapabilirsiniz? Bunları e, kendi dilim döndüğünce, lisanım yettiğince sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Çiçek Sepeti'nin önümde e, mağaza başvuru ekranı açık. Google'a çiçeksepeti satıcı başvurusu yap dediğinizde sizi ilk çıkan link buraya yönlendiriyor arkadaşlar. Sizi böyle bir sayfa karşılıyor şu anda. Şu an bir kampanya var. Son gün otuz bir Mayıs demiş. otuz bir Mayıs'a kadar komisyon oranları sıfır demiş. Listeleme bedeli yok demiş. beş yüz T L'de reklam bütçesi var demiş. Ee, iyi bir kampanya gibi görünüyor. Tabii ki detaylarına falan bakmak, incelemek lazım arkadaşlar. Siz bu sayfaya girdiğinizde detaylarına bakarsınız. Tabii ki Çiçek Sepeti'nde de e, diğer pazar yerlerinde olduğu gibi çeşitli komisyonlar var, kargo ücretleri var, listeleme ücretleri gibi şeyler var. Bunları Çiçek Sepeti'ne başvururken başvuru sözleşmesini detaylıca okuyacaksınız zaten. Ben size o sözleşmeyi de kısaca göstermeye çalışacağım. Şimdi buradaki çıkan uyarıyı kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle beni zaten direkt başvuru ekranına atıyor. Şimdi başvuru ekranında başvuru tipini seçiyoruz. Çiçeksepeti bayisi olmak istiyorum diyor. Bu Çiçeksepeti bayilikler veriyor. Mağazalar açabiliyorsunuz. Bu ayrı bir şey. Çiçeksepeti markasıyla franchise mağaza açmak istiyorum diyor. Bu da bizi ilgilendirmiyor şu anda. Pazar yerinde kendi ürünlerimi satmak istiyorum diyor. Biz buna başvuracağız. Kadın girişimci, eğer kadın girişimciyseniz kadın girişimcilere ekstra pozitif ayrımcılık tanıyor. Yine bunu da kullanabilirsiniz. Öğrenci olarak satış yapmak istiyorum dediğinde de yine Çiçek Sepeti'nde daha farklı ayrıcalıklar var. Bunları da so- daha sonraki videolarda ben size aktarmaya çalışacağım. Öğrenciyseniz de yine e, bunu seçerek başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de e, sivil toplum kuruluşları burada başvuru yapabiliyor. Onlar için de Çiçek Sepeti'nin farklı politikaları var. Onları da yine ilerleyen günlerde size aktarıyor olacağım veya siz tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben genel olarak en çok bizim yani şahıs firması olarak Limited A Ş veya işte komandit şirket olarak başvurmamız gereken Çiçek Sepeti'nde kendi ürünlerimizi satmak istiyorsak yapmamız gereken başvuruyu anlatacağım arkadaşlar. Pazar yerinde kendi ürünlerimi satmak istiyorum diyoruz. Daha sonra buraya firma adına ben ne yapıyorum? Hacı Mehmet Kaya yazıyorum arkadaşlar. Şahıs firması olduğumu düşünelim. Firma türünü şahıs firması seçiyoruz. Buraya T C bilgi yerimizi gireceğiz arkadaşlar. Daha sonra buraya e, hangi kategoride satış yapmak istiyorsak o kategoriyle alakalı e, seçim yapacağız. Mesela ben ne istiyorum?
Ee, moda kategorisinde satış yapmak istiyorum diyelim. Buraya yetkili kişinin adını yazıyorsunuz. Yetkili kişinin e-postası, telefon numarasını yazıyor arkadaşlar. Eğer başka e-ticaret sitelerinde satış yapıyorsanız buraya da bunları mağaza linki, mesela Trendyol'da satış yapıyorsanız Trendyol, N on bir'de satış yapıyorsanız N on bir, kendi siteniz varsa kendi sitenizi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada bu bilgileri dolduracağım. Tabii bilgiler K V K K gereği sizinle paylaşmayacağım. O yüzden burayı burada bir duracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir önceki sayfayı doldurdum. Daha sonra beni firma detay bilgilerini attı. Yine burada da e, firmanızın vergi dairesi mesela. Ben Ankara'dayım. Ankara'yı seçeceğim. E, hemen şuradan mesela Kızılbey vergi dairesi diyelim. İşte burada fatura adresinizi seçiyorsunuz. İletişim bilgilerinizi tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bizi evrak yükleme sayfasına aktaracak şimdi. Şimdi arkadaşlar ben burada e, firma bilgilerini de doldurdum. İşte vergi dairesidir, işte iletişim bilgileridir, telefon numaralarıdır vesaire. Bunların tamamını doldurdum. Şimdi bana diyor ki burada firmanla alakalı vergi levhanı, imza sirkülerini, banka bilgisi gösteren belge veya hesap cüzdanı. Bu ne olabilir arkadaşlar? Hesap cüzdanınızı tarayıcıdan tarayıp buraya yükleyebilirsiniz. Bu şekilde çözebiliyorsunuz bunu. Bilgi formu taslağı indir diyor ve Çiçek Sepeti Sözleşmesi diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu taslağı indirelim. Ben size bunu nasıl dolduracağımızı anlatacağım önce. Şu taslağı da indirelim arkadaşlar bir yandan. Hemen bunlar insin. Ondan sonra bakalım indi. Mesela pazar yeri bayi bilgi formu diyor arkadaşlar. Şimdi ben size bu formu anlatayım. Ee, siz kendiniz bunu e, çıktı alıp doldurmanız gerekiyor. Tarihine doldurduğunuz tarihi yazarsınız arkadaşlar. Firma ünvanınızı, firma ünvanı, satıcı mağaza adınıza, e, başvuru süreçlerinde yazdığınız mağaza adı kısmına mağaza adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Üyelik e-mailinize daha yani şuradaki şuradaki bir önceki formlarda doldurduğunuz mailiniz neyse onu yazıyorsunuz yine. Sevkiyat depo adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Merkez adresinizi yazıyorsunuz. Eğer burada hani atıyorum merkez adresiniz Adana, sevkiyat depo adresiniz Ankara ise buraya onu yazabilirsiniz. İşte firma yetkilisinin bilgilerini dolduruyorsunuz. I B A N'ınızı, hesap numaranızı yazıyorsunuz. Bunları doğru yazın arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki Çiçek Sepeti kargo entegrasyonu. Ee, eğer burada bunu seçerseniz Çiçek Sepeti çıkış koduyla kullanılıp yapabiliyorsunuz. Kendi entegrasyonunuzu kullanmak istiyorsanız da, kendi anlaşmanızı kullanmak istiyorsanız da kendi anlaşmanız üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Çiçek Sepeti kargo entegrasyonunu kullanacağım. İşte hak ediş ve ödeme seçenekleri diyor. Çiçek Sepeti'nin anlaşmalı kargoları var arkadaşlar. Bunları seçiyorsunuz buradan. Mesela ben Çiçek Sepeti anlaşmasıyla Aras, M N G ve yurt dışından çıkmak istiyorsam buraya bunları yazıyorum. Ya da kendi anlaşmam üzerinden, kendi entegrasyonumla çıkmak istiyorsam yine bunları seçiyorum arkadaşlar. İşte bir e, entegrasyon kullanacaksanız buraya entegratör firma adını yazabilirsiniz. Bu işte bizim hesap, İKAS vesaire gibi şeyler olabilir.
Yine entegrasyon modelinde sadece entegrasyon, mesela ben buraya bizim hesap yazıp sadece sipariş yönetimi ve fatura yönetimini işaretleyeceğim. Ya da ürün listelemeyi de işaretleyebilirim. Hani siz entegrasyondan ne yapacaksanız onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu bilgi buraya kaşe imza yapıyorsunuz. Tabii ki şu sayfaya da kaşe imza istiyor sizden. Tüm sayfaları kaşe imza yapıyorsunuz arkadaşlar firma kaşenizle. Şimdi geldik Çiçek Sepeti'nin komisyon oranlarına. Bakın burada tüm komisyon oranları yazıyor. Mesela cep telefonunda yüzde beşmiş. Anne bebek hediye setlerinde yüzde yirmiymiş arkadaşlar. Vadeleri de yazıyor bakın burada. İşte video kameralarda yüzde yediymiş. Süpürge aksesuarlarında yüzde yirmiymiş gibi gibi. Siz bunları da arkadaşlar tekrar detaylı bir şekilde bakarsınız zaten buradan. Kaşe imza yaparsınız. Bu şekilde hal mesela ampulde yüzde on beşmiş arkadaşlar. Bahçe sulamada yüzde on beşmiş. Bunları kaşe imza yapıyorsunuz. Bunları tarıyorsunuz arkadaşlar tekrar. Ee, yine bu şekilde tek bir P D F olacak. Sakın tek tek tarayıp tek tek beş tane P D F yapmayın. Burada beş sayfa var. Bunu telefonunuzdaki uygulamayla veya bir yazıcınız varsa, tarayıcınız varsa yazıcı, şey yaz, hmm, konuşamadım. Tarayıcı özelliği olan e, bir yazıcınız varsa onun üzerinden de tarayıp tek bir sayfa haline getirebilirsiniz. Bu form böyle arkadaşlar. Bu pazar yeri bayi bilgi formu Çiçek Sepeti'nin. Şimdi bir de satıcı sözleşmesi var arkadaşlar. Bu satış sözleşmesini de yine girip şuralarına hepsine kaşe imza yapıyorsunuz. Okursunuz arkadaşlar bu sözleşmeyi. Ee, burada bakın çeşitli şeyler var. Listeleme bedelleri vesaire gibi şeyler var arkadaşlar. Örnek hesaplamalar yapılmış. Bunları detaylı bir şekilde okuyun. Ondan sonra işlem yapın arkadaşlar. Bakın mesela özür promosyonları falan var burada. Bunları okuyun arkadaşlar. Bilgi sahibi olursunuz zaten. Şimdi buradan tek tek okuma mümkün değil yani size. Ee, buralarında hepsini kaşe imza yaparsınız tekrar. Bunları da yaptıktan sonra vergi levhanızı yüklüyorsunuz. İmza sirkülerinizi yüklüyorsunuz. Banka bilgisini gösteren hesap cüzdanınızı yüklüyorsunuz. O da arkadaşlar şey yani e, bankanızdan alabilirsiniz bunu ya da işte bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Vakıfbank deko, dekontu alabilirsiniz mesela Vakıfbank kullanıyorsanız ya da işte e, ne bileyim yani bir belgeyle I B A N'ın sizin olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor aslında arkadaşlar. Süreç bundan ibaret. Şimdi peki Çiçek Sepeti'nde şimdi siz buraları doldurduktan sonra başvuru tamamla diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra e, buradaki şu iki belgeyi, bilgi formu ve Çiçek Sepeti sözleşmesini buradan sonraki, yani bunları buraya yükledikten sonraki aşamada çıkan adrese kargoluyorsunuz arkadaşlar. O belgeler de kargo yoluyla oraya gidiyor. Daha sonra oradaki yetkili bunları alıyor, sisteme işliyor, carileriniz oluşturuyor, hesaplarınız oluşturuluyor. Bu bir beş on gün sürüyor arkadaşlar Çiçek Sepeti'nde. Ee, bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunları doldurup göndermeyeceğim e, şu anda. Ama siz bu şekilde gerekli evrakları doldurup, kaşeleyip, imzalayıp gönderiyorsunuz. Bu şekilde çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, şu iki belgeyi yazıdan çıktı alıyorsunuz, dolduruyorsunuz, kaşe imza yapıyorsunuz, buraya yüklüyorsunuz iki belgeyi de. Daha sonra da o iki belgeyi dosyalayıp bir kargo poşetine koyarak buradan sonraki çıkan ekrandaki adrese kargoluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi Çiçek Sepeti'nde e, satış yapmanın ne gibi avantajları var arkadaşlar? Aslında diğer pazar yerleriyle hemen hemen aynı özelliklere sahip, ancak Çiçek Sepeti'nde daha çok hediyelik eşya türü, daha ilginç eşyalar, daha böyle hediyelik olabilecek ürünleri satabilirsiniz. E, rakipleriniz Çiçek Sepeti'nde satış yaparken sizin satış yapmamanız çok doğru olmayabilir. Tabii ki bu sizin ticari şartlarınıza bağlı olan bir şey ama bunu mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çiçek Sepeti'nde e, dediğim gibi satış yaparken komisyon oranları var. E, ama bunun yanında hani pazar yerlerinde olmak marka bilinirliğinizi de arttıracağı için yine marka bilinirliğinizin artması için Çiçek Sepeti'nde olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çiçek Sepeti'nde de yine mağaza açmak için mutlaka şahıs, yani minimum şahıs firmanızın olması gerekiyor. Herhangi bir şirket olmadan Çiçek Sepeti'nde mağaza açamazsınız arkadaşlar. Onu söylemem lazım size. Ee, hemen notlarıma bakıyorum. Çiçek Sepeti'nde satışlarınızın daha hani artması için, daha iyi satışlar yapmak için mutlaka işte yine ürün eklerken ürün görsellerine, ürün title'larına, ürün açıklamalarına, ne bileyim e, ücretsiz kargo baremlerine, ücretli kargo baremlerine mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bu arada mağazanız açıldıktan sonra Çiçek Sepeti'nin canlı destek bölümünden Çiçek Sepeti'ne ben mağazamdaki ücretsiz kargo bareminin yüz T L olmasını istiyorum veya yüz elli T L olmasını istiyorum diyerek <coughs> özür dilerim. Ücretsiz kargo bareminizi Çiçek Sepeti e, müşteri temsilciniz üzerinden belirleyebiliyorsunuz. Aksi durumda ne olur? Siz yirmi liraya ürün açarsanız ve bu ücret sizden kesilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çiçek Sepeti'nde böyle bir durum var. Tabii ki diğer pazar yerlerinde olduğu gibi Çiçek Sepeti'nde de mutlaka stoklarınızı kontrollü yapmanız lazım. Mümkünse entegrasyon, entegratör firma kullanmanız lazım arkadaşlar. Eğer bu işlemler ya da işte ürün girişleri ya da nasıl yapacağınızı vesaire takılıyorsanız yine bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz de sizin için bize belgelerinizi gönderdiğinizde tüm bu başvuru süreçlerini sizin için hazırlayıp e, muhasebe programınıza entegre edip ürün listelemeleriniz konusunda da yine size tabii ki yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde benim Çiçek Sepeti ile anlat, Çiçek Sepeti ile ilgili anlatacağım şeyler. Ya bence Çiçek Sepeti satış yapılmalı mı? Bence yapılmalı. E, mutlaka bulunmalı. Ben şey demiyorum hani hiçbir zaman. Ya pazar yerine satış yapmayın, pazar yerleri para kazandırmıyor demiyorum ama gerektiği ölçüde özellikle üreticiyseniz, eğer yani ürünleri siz üretiyorsanız, üretici pozisyonundaysanız, farklı farklı alternatifleriniz varsa, fiyat avantajlarınız varsa, fiyat rekabeti yaptırabiliyorsanız mutlaka tüm pazar yerlerinde olmalısınız. Entegratör firmalar aracılığıyla tüm ürünlerinizi pazar yerlerinde listelemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama önceliğiniz yine tabii ki kendi markanız, kendi web siteniz olmalı. Ben pazar yerlerinde varım diye kendi web sitenizdeki çalışmalarınızı, trafiğinizi, reklam çalışmalarınızı ya da işte ürünlerinizle ilgili kalite kısmını atlamayın, azaltmayın arkadaşlar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video ile alakalı yorumunuz varsa mutlaka videonun altında belirtin arkadaşlar. Kanala abone olun ki gelecek satış tiyolarını, daha farklı e, pazar yerlerinde ilgili videoları vesaire kaçırmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.